Allah! Bulut ejderi çıktı oğlum. Daha fazla sevinemezdim ya. 3.7 saniye. <laughs> Böyle bir şeyi LoL tarihinde kimse görmemiştir ya. Diğeri gelmiyor. Geldi, bas. Bas, diğeri de bas. Video çekeyim mi dedim, çek dediler. O zaman herkese merhaba arkadaşlar. Ben KassadinsCreed. Bugün çok sevdiğiniz bir şampiyon olan Yasuo'yu birimiz hepimiz modunda herkes farklı bir skin ile beraber, herkes de keskin sağanak artı %5 cooldown'la beraber girdik. Neden böyle girdik biliyor musunuz? Tabii ki biliyorsunuz. Çünkü bu videoda bir saniye. Tamam, başladık. <coughs> Çünkü bu videoda Yasuo'nun ultisini 4 tane bulut ejderle beraber ne yapıyoruz? 6 saniye kadar indiriyoruz. Bir kişi, yani bir kere ulti atmaya başladık mı durmayacağız. Sürekli ulti atacağız. Şimdiden herkese iyi seyirler. Videoyu beğenip kanala abone olmayan varsa abone olmayı unutmayın. Artı içeriklerim hem öğretici hem eğlenceli hem yenilikli içerikler falan çekiyorum. Yüksek elo düşük elo, zaten düşük elo bilerek çekmiyorum. Farklı farklı içerik. Aman gel buraya ya.
Gel lan.
Allah belanı vermesin. EQ flash'ı nasıl yapamadım ya? Tilt oldum. Neyse. <coughs> Çok hızlı başladık videoya. Bir anda başladık ve enerjim. Neden enerjiyim ben de bilmiyorum. Çünkü dünkü video cidden çok can sıkıcıydı ama biz bu can sıkıntılarına takmıyoruz. Özellikle ben hiç takmıyorum. O yüzden siz de takmayın. Oyun oynamak istiyorsanız oynayın. İzlemek istiyorsanız beni izleyin. Kafanıza göre eğlenmeye çalışın. Sadece eğlenin. Stres yapmayın, sinirlenmeyin. Ben sinirlenmedim. Sizin de sinirlenmenize gerek yok. Ben buralardayım her zaman. İstediğiniz zaman beni açıp izleyebilirsiniz. White Reis tokatlamaya başladı. Alacağınız şampa baksana. Abi. Ya ilk defa oynuyorum Yasuo. Hop, çıktık mı girdik mi ne yaptık bilmiyoruz. Oo. Nasıl sağ sol yapmazsın ya? Bu arada keskin sağanak giriyoruz dedi. Alt taraftan ulti şapkasını aldık. Mükemmel avcı artı %5 cooldown'u da sağdan çektik. %45 cooldown artı 4 bulut ejderi yapacağız. Kardeşim. Sen öldüğünü sen de biliyorsun. Pat. Allah, kuleyi kaldırdım ama ya. Ha. Yine böyle bir şey yaptık. Ejder ejder. Abi toplu katliam var orada. Toplu katliam. Yiyeceğiz. Ya kardeş ejderi salacağız zaten.
Ya kardeşim. <laughs> O neydi kız? <gasps> Ejderi salmamız lazımdı ya. La bir durun azıcık ya. Adamsınız. Girdim be. Ah. Onlar bize daha iyi girdi. Kardeşim. Allah. Tamamdır, tamamdır, tamamdır. İyi mi böyle? Hadi kritik be.
İyi mi böyle?
Allah, katliam. Tamam tamam. La ejder ejder. Allah! Tutmayın beni. Bulut ejderi çıktı oğlum. Daha fazla sevinemezdim ya. Ya bulut ejderi diyorum, bulut. Allah, milyonlar kalmadı, kayamıyorum. Gel bir kayayım sana. Neredesin ya? Allah. Ben çıkış yapıyorum abi. Bulut ejderinin şerefine öldük ve... Öl lütfen, öl lütfen, öl. Lütfen. Eyvallah. Selam söylemek istediğiniz var mı agalar? Almanya'daki dayıma selam falan. <laughs> Kayarken yarım kaldı ya. Allah. <laughs> Ne oluyor bu oyunda ya? Yardım lazım. Seri help me. Allah. Hoppa. Nasıl kill bende kalmadı ya? Oğlum Hex Flash mi girdin ona cidden sen? Eyvallah. Daha bulut ejderleri alacağız. Neyin ciddiyetinden bahsediyorsun? Allah. Ne zaferinden bahsediyorsun? Sen savaşta aşkı karıştırmışsın kardeşim.
Allah için. Hayır hayır, bekleyin. Gaza geldiler.
Nasıl istiyorsanız çıkın şimdi.
Özel harekat. Özel harekat. <laughs> Beni bekleyin. Adamlar gaza geldi. İki ejder aldı ya. Aldırtmayın aldırtmayın.
Hı hı.
Birini böyle gir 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 gir. Tam zamanı.
Gelin lan buraya.
Yan yana durma.
Tamam.
Özel harekat.
Hortum hortum. Ulti. Ulti ulti ulti.
Yenildik orayı.
Sıçtınız.
Yo.
Geldim geldim. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar.
Montaj.
Abo.
Ah be.
Ejder gitti.
Yo, ikisi alamaz ki.
Gitmemiştir, gitmemiştir.
Aldı aldı. Neyse devam ya.
Ya aldı.
2000 canı var.
Bu YouTube'a değil başka bir yere gideceğim.
Düz vuruşta da alamaz.
<laughs> Aldım birini babalar. Hop. R'ye bastım ve sadece gittim o kadar. Nasıl 3'te 3 ya? Helal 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 helal. İlk bulutumuzu sonunda alacağız. Karşısı 3 tane ejder aldı. Acaba 4 tane ejder arka arkaya alabileceğiz mi? Tamamdır. İlk ejderimizi aldık. Şu anda Yasuo'larımızın ulti cooldown'ı 10 saniye. %35 cooldown ile. Çok iyi be. Çok iyi duvar. Hop. Gayet iyi team. Gayet iyi. Helal olsun. <clears throat> Ne oluyor la? Takımla ara ara sohbet ediyoruz. Allah. Ultilerimiz iyi kanser ediyor karşıyı. Ben bunu tuttum abi. Bunu ben alacağım. Allah! Kör olduk be. Base. Burada bir olay çıkartmamız lazım. Aha aldı onu. Aldı aldı aldı. Helal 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 helal. Midi tutacağım. <laughs> Adamı yok ettik lan. Abi ben Space'e basılı oynamıyorum. Tek sıkıntı orada. Bu arada ultimizi kullandı şu an bile 10 saniye. Tamamdır. 8 saniye. Let's go. Daha düşeceğiz. Gelsenize W ile thumbnail çıkartalım.
Yapacağım.
Ha işte.
İşte ben de onu dedim abi.
Onu dedik.
Harbi mi?
Biliyoruz yani. Hadi bakayım.
Gel gel.
Ben bu tarafa yapıyorum.
Bana gel. Ortaya. Ben buraya yapıyorum.
Tamam.
Herkes seçsin.
Ben buraya
Ben
Ben buraya yapıyorum.
atacağım. Bura benim.
Tamam, ben de buraya yapıyorum.
Tamam.
Tamam. 3, 2, 1.
Ya, acele etmeyin.
Bir.
Let's go.
Bom. Abi biri kaçırdı.
Uy.
Çok çok yüklenme.
Uy. Inta bak.
Geri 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 geri. Geri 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 geri.
Ya yürüyemiyorum.
Oğlum adamların
Ona yapacağınız iş yok.
Geri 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 geri.
sikeyimlere.
Yok yok geri. Ejder vaktinde yapacağız fight'ı.
<clears throat> Okey.
Ben geleceğim yine. Au. Ben de geldim. Selamun aleyküm. Hoppa. Allah geldim. Hop. Keskin sağanakla ayrı bir güzel oluyor yalnız bu şampiyon ya. Ama kullanmasını bilmek lazım. İlk önce düz vuruş yapıyorsun. Keskin sağanak çalışıyor, sonra Q Q Q. Öyle. Gel bakayım sen ejder katili, gel buraya. Ejderleri çalacaklar. Hadi go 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 go. Abi biri başlasın şu ejdere. 4 ejder almamız lazım. Şu anda ulti cooldown'ı 8 saniye ve bunu alınca kaç olacak bakalım. Oy az daha çalıyordu ha. Sen gel bakayım böyle. Ha. Tamamdır. Ultimizi yani harcayabilecek miyiz? Şu an 6 saniye oldu ulti. 6 saniye lan şu an. Oğlum adamı baga sokacağız. Arkadaşlar şu anda LoL tarihinde bir ilk geliyor. Bug'a girmek isteyen var mı? Geri geri ölme. Ya ölme, sadece ölme yani. Bu gelirse buradan saldırırım ben buna. Son ejderi de almamız lazım. Adamları bug'a sokacağız. Tamam, çok heyecanlandım. 6 saniye ulti cooldown. Allah. Ben hangisiyim lan? Tamamdır. Bende mi yok bir ya? Yeter artık, 4 oldu. Aa ulti ulti. Hayır. Yaşadım lan. Arkadaşlar heyecan bastı beni. Acaba son ejderi aldığımızda kaç saniye olacak ulti? Hadi. 3.7 saniye.
<laughs> Aa, full tank biri gelsin. <laughs> Arkadaşlar AD itemleri satsak mı ya?
3 saniye.
Vurmasın diye sadece R'ye basacağız, tamam mı? Tek tek. Ama R 800 vuruyor ya.
Benimki 600 vuruyor.
İtemleri satacağız.
Benimki de 800.
AP almamız lazım gibi.
Nashor kasalım. Full Nashor kasalım ya.
Hayır ya, %45 yapın.
Ufak ve cooldown.
Şu AD'leri satıp AP bir şeyler alın. Luden muden alın böyle.
Tek diyeceğiz ama bileceğim ben.
Bekle, ben stackleyeceğim hortumu.
Şimdi
Bekle bekle bekle.
Tamam.
en şey olan.
Lazım bizim.
Bekle. Ben basacağım.
Zaten şuradan
Bas. Yavaş yavaş, tek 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 oğlum ya. Manyak mısınız?
Hemen
Niye hepiniz aynı anda bastınız?
daha bir daha
çalalım çalalım bence.
Ya çalma.
Deneyelim.
çalmayalım ya, çalmayalım.
Çık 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 çık, ölme.
Çal.
Ya kes kes kes.
One shot.
Abi baksana ya.
Hoppala.
Çık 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 çık.
One shot atarlar.
En sona geldiğimizde
Oyunu kaybedeceğiz bu arada.
Evet büyük ihtimal.
Şu arkadakini kesmemiz lazım.
Yaptığı harekete bak. Abinin yaptığı harekete bak. Abinin yaptığı harekete bak.
Challenger olacak ya.
Dur dur dur. Adamlar oyun bozuyor.
5 minutes later.
Hadi let's go.
At abi.
Bug'a girecekler.
Hadi. Az siktir. Çok özür dilerim.
Abi ne oluyor?
Çok zor. Beyin kaydı ya. Oyun bitecek.
<laughs>
Son deniyoruz, hemen geldim.
Tam havadayken son anda bastı Cüneyt abi.
Bas. Bas. Bas.
Bas.
Aa, bassana.
Sıradaki.
My
Ben kaldırıyorum tekrardan.
Tamam kaldır abi hadi.
Cüneyt bas. Bas. Aa, nasıl yapamıyorsunuz oğlum ya?
Ne?
Tamam, ben tek tek adınızı söyleyeceğim.
Siz Yasuo.
Tamam.
<clears throat> Cüneyt. Umut.
Abi basılmıyor tam.
Hadi atıyorum ben.
Evet.
Şuna ya, Felix'e.
En son ben.
Tamam.
Cüneyt. Mid. Umut. Döndüm bir daha. Cüneyt.
Evet devam.
Diğeri. Diğeri. Diğeri girdi bir daha.
Oha!
<laughs> Tamam, oldu sonunda ya.
İşte bu.
İkişer kere ulti attık oğlum. Çok iyi ya. Bundan bahsediyordum oğlum ya.
İşte bu be. Çok iyi.
<laughs>
Müthişti abi. Çok iyiydi.
Abi böyle bir şeyi LoL tarihinde kimse görmemiştir yani.
Ay.
GG.
Adam ölene kadar bug'a soktuk. Bak ben eminim daha devamı gelmezdi. Bunu zor yaptık yani. Yemin ediyorum çok iyi ya.
70 saniye ölüm süresi.
Full AP alacağız.
Bir kere daha denesene abi.
Bu adamın ölmesi lazım, dur.
Evet bu adam çok trollüyor ya.
Bu adam trollüyor.
Bunun bir kafasını kesmemiz lazım.
Geri geri geri, can çal can çal can çal can çal.
Bak bak.
Ah be.
Challenger maçı o adamın.
Sıkıntı yok ya, ben alırım. Oğlum çok vuruyor adam. Full AP alalım ya. %40 cooldown.
Benim bu ulti değil mi ya?
Ha?
Benim bu ulti değil mi? 3'ünü falan al.
Aynen, full AP'yiz. Full AP alsanıza, büyü direnci.
Dur %20.
Full büyü direnci falan.
%20'lik ulti basamamazlık olmuyor.
Ama bak arkadaşlar, bu sefer cidden kaçırmayın sırayı. Aynı sıra devam edeceğiz, tamam mı? Bak alt tarafı adam yere düşene kadar bir daha basacağız.
Evet.
Çok basit. Tamam mı? Havada düşmeden bas işte. Benim dememi bekleme. Hadi deniyoruz.
Tamam.
<clears throat> Bas. Bas.
Bas.
Ne oluyor abi?
Aa, çok erken bastı biri.
Bas abi.
Çok erken bak.
Close.
Canı yenilesin.
Close. Tık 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 tık.
Hadi. Bas. Bas. Bas.
Bas.
Diğeri.
Bas.
Bastım Cüneyt, sıra sende.
Bas.
Diğeri.
Bas.
Diğeri.
Bas.
Diğeri gelmiyor.
Bas.
Geldi, bas.
Bas.
Bas, diğeri de bassın.
Bas. Devam devam.
Basın lan, basın. Baka sakın adamları gir.
Çok iyi.
<laughs> Abi olamaz ya. Çok uğraştık ama yaptık sonunda ya. Abi çok iyi ya.
Çok iyi.
Ben böyle bir şey LoL tarihinde hayatımda görmedim yani. Hayatımda görmedim. Çok iyi ya.
Ah be, yetişmiyor lan.
Bu adamı da kesmeye çalışıyoruz.
Yetişse ne tatlı olur.
Adam sabahtan beri <laughs> deniyor.
Evet, çok tryhard oynuyordu bu.
Ama karşının ellerine sağlık. Buradan onlar bizim için, hani bu video için işbirliği kurduğu için çok teşekkür ediyoruz onlara. Maç başı eğlenceli oynadık zaten. Maç sonunda böyle bir şey denedik. Oldu oldu. <laughs> Çok iyiydi ya. Siz adamsınız.
FF'liyor muyuz?
Tamamdır. Full AP'yiz zaten. Savaşıp oyunu bitirelim.
Aynı şeyi 5 kişiye denesek. Çok mu abartı olur?
Ya yapamayız ki oğlum. Bunu zor zor yaptık. Orada takım savaşı içerisinde herkes R'ye basacak.
Yaparız ya.
3 saniye cool.
Eller alıştı be.
Ya abi kim görmüş Yasuo'nun 3 saniye ulti cooldown olduğunu?
Evet, deneyelim abi bence. Hazır 4 kişiyiz. Yaparız yine.
Tamam hadi bir daha.
Geliyorum bir saniye abi.
Attım ben.
Oldum.
Ya atıyorum.
Tamam at.
Cüneyt gir bakayım. Mid king.
Attım. At. At.
Aa, biri son anda.
Ben yokum işte abi, ben yokum.
Ya.
Ben olsam.
Bir saniyeyle falan kaçırıyoruz.
Öldük öldük. Arkadaşlar gir. Girin la. Öldüm ben öldüm. Oğlum adam hasar yemiyor. E atın, E vurur. AP'de. FF'i verelim diyeceğim, veremedik. Şimdiye 400 DP. Aa, bu Skull Challenger olan. Şimdiye 400 DP kasmıştım diye. Elinize sağlık. Ya karşıdaki herkes cidden ellerine sağlık. Sizin de arkadaşlar. Ama hepimiz yeni bir şeye şahit olduk şu an. 3 saniye Yasuo ultisiyle adamları bug'a soktuk resmen.
Hı hı.
Bu arada haritam kapalı kalmış video boyunca. Yayınlardan kalmış o etki ama çok da önemli değil. Dostlanmayayım diye açıyordum. Skillsiz Yasuo'ya honor attım skillsiz girdiği için. Onun dışında 75k hasar vurmuşum. Zaten hasar masar önemli değil. Amacımız bu videoyu çekmekte. Herkese tekrardan teşekkürler. Videolarımda öğretici, eğlenceli, farklı, yenilikçi videolar atıyorum. Sadece kassadin oynamıyorum. Sadece böyle troll videolar yapmıyorum. Her şeyi çekiyorum. O yüzden abone olup bildirimleri açarsanız bütün videolardan haberdar olursunuz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.